Gel. Ne yapıyorsun? <laughs> Demek ki bu yolu kullanıyor. Bak aynı hizadan geliyor. Nasılsın? Ha? Gel. Gel. Bebek, bebeklerin yanına gidelim mi? Burada mı yiyeceksin? Gel. Daha seni seveceğimiz yer günde gelecek. <laughs> Heh. Heh. Ne oldu? Var mı sıkıntın? Akşam, akşam bulamadım seni. Akşam bulamadım seni. Gel. <laughs> Gel. Yok, gitmeyeyim yavrularına da. Şey olmasın. Rahatsız olmasın. Rahat yesin ekmeğini. O koyun otlatıyor abin. Orada da otlatıyor, orada da otlatıyor. Bak. O çoban köpekleriyle. Gel, gel, gel. Kurban olurum seni yaradana, korktu. Bak. O çoban köpeklerini gördün mü? Bak o, o da çoban köpekleri. Kavga etmeye gidiyorlar birbirlerine. O çoban bu bununla beraber, o köpekler de o çobanın, o çobanın ayrı. Gel, gel. Gel korkma, ben varım, gel. Bismillah. Şimdi dönüşte alalım. Ondan korkuyor bak. Gel, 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 gel. İşte bunların sokakta olmaları gerekirken her an bir korkuyla böyle yaşıyorlar. Bugün Perşembe.
Bu ne lan? Rüzgar falan mı getirmiş acaba? Hala bak kaçıyor. Yani onlardan ne kadar korkuyorsa şimdi. Poşetmiş. Gel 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 gel. <laughs> Ah eşek öyle eşekler ha. Gel gel. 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 Ananız yok ananız. Anan yok dedim geri gidiyor. <laughs> Sesi yabancı. Gelirsem dımıştırırım sizi, dımıştırırım. Geçen geldim yatıyordunuz sırt üstü, ondan hiç haberiniz yok. Ne diyorsunuz lan? Ne diyorsunuz lan? He? Ne? Gelirsem dımıştırırım sizi. Hı. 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 Ananız yok ananız. Hı. Hı. Daha gözünüz açılmamış, götünüz açılmamış hemen bağırıyorsunuz. Hı. <laughs> Bunlar yiyecekler. Hı. Allah'ım kurban oldum Allah'ım. Nasıl yaratmış. Oğlum. Hı. Hı. Birazcık daha getireyim size mama. <laughs> Şebekler.
Bismillah. Biraz daha getireyim ben. Bismillah. Anne kayboldu. Koyunlar geliyor ya. Kurban olurum seni yaradana. Böyle bu korku işte ya.